Ahirette iman. Ahirete iman aslında dinin ahlaki boyutudur. Yani biz niye ahirete iman ediyoruz? Yani ahirete iman etmek demekle ne oluyor yani ne? Ne oluyor? Ha şu oluyor. Bir insan bir davranışı sergilerken Rabbim beni ahirette bunu değerlendirecek, beni soracak düşünürse ahlaklılık yapamaz. Yapamaz. Ahirete imanımız zayıf olduğu için, defolu olduğu için pislikleri yapıyoruz, hırsızlık yapıyoruz, dedikodu yapıyoruz, yalan yere şahitlik yapıyoruz, hukuku yanıltıyoruz, menne yapıyoruz. Bakın bakın diyor Allah-u Teala Kur'an'da, bakın bakın göreceksiniz, bunun ahirete imanında defo var. Onun için yukarıda bak, bu ayeti yukarıdaki ayetle buluştur. Dedim ya amelinizdeki imanı gösterin, imanı amele dönüştürün. Ha, yukarıda hukuk demişti ya, yalan yere şahitlik yapıyorsan senin imanın sorgulanmalı diyor Allah. Sen hukuki kararı bu babamdır, bu kardeşimdir, bu bendir, bu akrabamdır diyorsan sen imanını bir daha yenile demektir bu. Bu üçüncü, dördüncü yorumum bu. İki ayeti buluşturduğumuz zaman. Anlıyor musunuz? Şimdi bir adam ahirete inanmıyorsa her pisliği yapar. Hukukta da yapar, şahitlikte de yapar, yapar yapar. Bu adamın hastalığını araştır, bunun kanını al, manevi kanını al, ver onu efendim makineye, gösterecek sana bu adamın ahirete imanı sıfır. Kan sahibi sıfır oldu mu ölür hastada. Ha bunun manevi kan sahibi sıfır. <laughs> Yok bunun. Çünkü bu adam yalan konuşuyor, yalan yere şahitlik ediyor. Yanlış hüküm veriyor fetvada. Yani mahkemede karar veriyor hakimi düşünün. Yanlış veriyor, taraf tutuyor. İdeoloji gösteriyor, memne gösteriyor. O zaman diyor Allahu Teala imanını yenile bakayım. Yukarıda dedi ya, geçen hafta anlattık ya. Şahitlik meselesini baban da bile olsa, sen bile olsa doğruyu söyle. Benim hukukumu yanıltma diyor Allah Teala. Adalet her şeyin ölçüsüdür. Yapma. Yapma. Adalet her şeyin temelidir diyor. Bana imanına bile adalet diyor. Bak bak bak. Araf suresinde Allah'a imana bile adalet diyor Allahu Teala. Çünkü Allah'a hakkını veriyorsun sen. Adalettir bu.
Allah'ın bizim üzerimizde hakkı var. Ona iman etmekle o hakkı teslim edince adalet yapmış oluyorsun diyor. Ayet ayet, ben demiyorum. Kul emere Rabbi bil kıst. Ayet bu. Bana gelişigüzel konuşmuyorum ya. E'si ne? E'si şu. Adaleti yanılttığın zaman da imanını tazeleyeceksin diyor Allah. Ben burada bu yalanı söyledim. Yalan yere şahitlik ettim. Bu yalan kararı verdim. İmzayı çaktım. Bunu mahşerde Rabbim bana soracak diye düşünen bir adamın bunu yapması mümkün değil. Bu adamın ahirete imanı defolur işte efendim. Olay bu. Onun için hukukla din burada buluşuyor işte. Hukukla dinin buluştuğu yer burası. İnsanlar ağzından çıkarken kelimenin ve kalemle imzayı atarken Rabbim bunu görüyor diye düşünüyorsa o ahirete iman ediyor ve o ahlaksızlık yapamaz. Hem hukuksal ahlaksızlık yapamaz, hem cinsel ahlaksızlık yapamaz, hem ticari ahlaksızlık yapamaz, hem siyasi ahlaksızlık yapamaz. Yapamaz, yapamaz, yapamaz. Başından aşağı askere lüzum yok. Başından aşağı ahirete iman durur. Ha, işte o zaman sen imanını taşımışın hukuka, imanını taşımışın siyasete, imanını taşımışsın efendim ekonomiye, imanını taşımışsın efendim sosyal ahlaka, taşımışsın da taşımışsın. Ha, oradan bir ırmak çıkıyor, her tarafa dallar salıyor, her tarafa. İş o ahirete imandır, Allah'a imandır, Allah'a. Rabbim beni görüyor, bitti, iş bitti, iş bitti efendim. Ahlak tamam bitti işte. Şimdi burada niye bu imanı tekrar ediyor diye sorduğumuz zaman işte bunu söylemiş oluyoruz.